Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fetelakka, ardından telakki etti. Ademu, Adem, mir rabbihi, Rabbinden, kelimatin, kelimeler, fetâbe, bunun üzerine, fetâbe aleyhi, ona tövbe etti. Fetâbe aleyhi, onun tövbesini kabul etti. İnnehu huvet tevvâbur rahim. İnnehu, şüphesiz, huve, o Allah, et-tevvâbu, tevbeyi çok kabul edendir. Er-rahimu, çok esirgeyendir. İnnehu huvet tevvâbur rahim. Şüphesiz o tövbeyi çok kabul edendir ve çok esirgeyendir. Derken Adem Rabbinden bir takım kelimeler aldı. Onlarla amel edip Rabbine yalvardı. O da bunun üzerine tövbesini kabul etti. Şüphesiz o tövbeleri çok kabul edendir, çok bağışlayandır. Kulna, dedik. Kulnahbitu, inin, minha, oradan, cennetten, cemi'an, hepiniz. Fe imma ye'tiyennekum, yalnız size geldiği zaman, minni, benden, huden, bir hidayet. Femen, kimler, tebi'a, uyarsa, hudaya, hudaya, benim hidayetime, fela havfun, artık bir korku yoktur, aleyhim, onlara, ve lahum yahzenun, ve onlar üzülmeyeceklerdir.
İnin oradan, yani cennetten hepiniz, tarafımdan size bir yol gösterici, yani bir peygamber gelir de kim ona uyarsa onlar için herhangi bir korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir dedik. Vellezine, o kimseler ki keferu, inkar ederler ve kezzebu, ve yalanlarlar bi ayatina, ayetlerimizi. Vellezine keferu ve kezzebu bi ayatina, ayetlerimizi yalanlayan ve inkar eden kimseler, ulaike, işte onlar, ashabun nar, ateş halkıdır, yani cehennemliktir. Ashabu halkıdır. Ennar ateş. Ashabun nar ateş halkıdır. Hum fiha, hum onlar. Fiha orada, halidun, halidun ebedi kalacaklardır. İnkar edenler ve ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, işte bunlar ashabun nar, cehennemliktir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Cehennemden çıkış veya cehennemin bitmesi, tükenmesi söz konusu değil. Orada ebedi kalacaklardır ehli küfür. Ya ey beni oğulları İsrail, İsrail oğulları. Ya beni İsrail, ey İsrail oğulları, yani Yahudiler. Ya beni İsrail ezkuru, hatırlayın. Ni'meti, ni'metiyelleti en'amtu aleykum, size verdiğim nimetleri hatırlayın. Ve evfu, ve tutun ki bi ahdi, bana verdiğiniz sözü. Ve evfu, ve tutun ki bi ahdi, bana verdiğiniz sözü. Ufi, ben de tutayım bi ahdikum, size verdiğim sözü. Ve iyyâye, ve sadece benden ferhabun, korkun.
Ve iyyâye ferhabun, ve sadece benden korkun. Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimeti hatırlayın. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin ki ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. Yalnız benden korkun. Ve aminu, ve inanın. Bima enzeltu, indirdiğime. Bima enzeltu, indirdiğime. Musaddikan, doğrulayıcı. Musaddik olarak, musaddikan, doğrulayıcı olarak. Lima ma'akum, sizin yanınızda bulunanı, Tevrat kitabını doğrulayıcı olarak indirdiğime, yani Kur'an'a inanın. Ve la tekunu, ve olmayın, evvele kafirin bih, evvele ilki, kafirin inkar eden, bihi onu, evvele kafirin bih, onu ilk inkar eden olmayın. Ve la teşteru, ve la teşteru, ve satmayın, bi ayati, benim ayetlerimi, semenen kalilen, az bir bedele. Semenen kalilen, az bir bedele, az bir bedel karşılığında benim ayetlerimi satmayın. Ve iyyâye, ve benden fettekûn. Ve iyyâye fettekûn, ve benden sakının. Elinizdeki Tevrat'ı tasdik edici olarak indirdiğimize, yani Kur'an'a iman edin. Onu inkar edenlerin ilki olmayın. Ayetlerimi az bir karşılığa değişmeyin ve bana karşı gelmekten sakının. Ve la telbisu, ve la telbisu, ve karıştırmayın el hakka, gerçeği. Ve la telbisul hakka, Bil batili, batılla ve gerçeği batılla karıştırmayın. Ve tektumu, ve gizlemeyin. El hakka, hakkı. Ve tektumul hakka, ve hakkı gizlemeyin. Ve entum ta'lemun, bildiğiniz halde. Ve entum, siz, ta'lemun, biliyorsunuz. Bunu bildiğiniz halde bile bile gerçeği batılla karıştırmayın ve hakkı gizlemeyin. Hakkı batılla karıştırıp da bile bile hakkı gizlemeyin. Ve akimu, ve kılın, as-salate, namazı. Ve akimus salate, ve namazı kılın. Ve atu, ve verin, ez-zekate, zekatı. Ve atu zekate, ve atu zekate, ve zekatı verin. Verka'u, ve rükû edin. Ma'a, beraber, er-raki'in, er-raki'in, rükû edenlerle. Verka'u ma'ar-raki'in, ve rükû edenlerle beraber rükû edin. Namazı kılın, zekatı verin. Rükû edenlerle birlikte siz de rükû edin. Ete'murûne, emredip, ennâse, insanlara. Ete'murûne ennâse, insanlara emredip, bil birri, iyiliği. Ve tensevne, unutuyor musunuz? Enfusekum, kendinizi. Ete'murûne ennâse bil birri ve tensevne enfusekum ve entum tetlûnel kitâb. Ve siz kitabı okuduğunuz halde. Ve entum, ve siz, tetlûne, okuduğunuz halde, el kitabe, kitabı. Efela ta'qilûn, hala aklınızı kullanmıyor musunuz?
Siz kitabı, Tevrat'ı okuyup durduğunuz halde kendinizi unutup başkalarına iyiliği mi emrediyorsunuz? Yaptığınızın çirkinliğini anlamıyor musunuz? Vesta'inu, yardım dileyin. Bis sabri, sabırla. Vesta'inu, yardım dileyin. Bis sabri, sabırla. Ve's salate, ve namazla. Ve inneha, şüphesiz bu, lekebiratun, ağır gelir. Ve inneha, şüphesiz bu, lekebiratun, ağır gelir. İlla alel haşi'in, saygı duyanlardan, saygı gösterenlerden başkasına ağır gelir. Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz namaz Allah'a derinden saygı duyanlardan başkasına ağır gelir. Ellezîne yezunnûne, ellezîne onlar ki yezunnûne bilirler, ennehum şüphesiz onlar mulâkû kavuşacaklarını, mulâkû kavuşacaklarını Rabbihim Rablerine ve ennehum ve gerçekten onlar ileyhi ona raciun döneceklerini. Onlar Rablerine kavuşacaklarını ve gerçekten ona döneceklerini çok iyi bilirler. Ya Beni İsrail'e zikuru, ya ey Beni oğulları İsrail'e, İsrail. Ya Beni İsrail'e zikuru, hatırlayın nimetiye, nimetimi. Ni'metiyelleti en'amtu aleykum, size verdiğim nimetimi hatırlayın. Ve enni faddaltukum, ve sizi üstün kıldığımı alel alemin, alemlere.
Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetimi ve bir zamanlar sizi cümle aleme üstün kıldığımı hatırlayın. Vettekû, ve sakının, yevmen, o günden, la teczi, cezasını çekmeyeceği, nefsun, bir nefsin, hiç kimsenin, an nefsin, kimsenin, şeyen, bir şey, ve la yuqbelu, kabul edilmeyeceği, ve la yuqbelu minha, ondan, kimseden, şefaatun, şefaat da, ve la yu'khadu, alınmayacağı, minha, ondan, adlun, fidye de, ve la hum yunsarun, hiçbir yardım yapılmayacağı. Öyle bir günden sakının ki o gün hiç kimse bir başkası adına bir şey ödeyemez. Hiçbir kimseden herhangi bir şefaat kabul olunmaz. Fidye alınmaz. Onlara yardım da edilmez. Ve iz necceynakum, sizi kurtarmıştık. Min ali firavune, Firavun ailesinden. Yesumunekum, onlar size reva görüyor. Su'e, en kötüsünü, el azabi, su'el azabi, azabın en kötüsünü. Yuzebbihune, boğazlayıp, ebnâekum, oğullarınızı, tehyûne, sağ bırakıyorlardı. Nisâekum, kadınlarınızı. Ve fî zâlikum, ve bunda sizin için vardı belâun, imtihan, mir rabbikum, Rabbinizden, azim, büyük bir.
Hani sizi azabın en kötüsüne uğratan, kadınlarınızı sağ bırakıp oğullarınızı boğazlayan Firavun ailesinden kurtarmıştık. Bunda size Rabbinizden gelen büyük bir imtihan vardı. Ve iz hani ferakna yarmıştık bikum sizin için el bahra denizi. Ve iz ferakna bikumul bahra feenceynakum sizi kurtarmıştık. Feenceynakum ve agrakna ve boğmuştuk. Âle firavune Firavun ailesini ve entum siz de tenzurun görüyordunuz. Hani sizin için denizi yarmış, sizi kurtarmış, gözlerinizin önünde Firavun ailesini suda boğmuştuk. Ve iz ferakna bikumul bahra feenceynâkum ve agrakna âli firavune ve entum tenzurun. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.